Efendim, Ramazan ayı içerisindeyiz. Ramazan ayı dolayısıyla acil serviste bir yoğunluk yaşanıyor mu?
Şimdi Ramazan ayı içerisinde özellikle acil servisimizde hasta sayısında bir artış görüyoruz. Ama genel olarak Kırşehir'de e, acile başvuru oranımız çok yüksek. Geçen ay itibarıyla e, yirmi bin yüz yirmi iki hasta acilimize başvurmuş. E, bu da günlük ortalama e, altı yüz yetmiş yedi yüze yakın bir hastaya tekabül ediyor. Bu bize gösteriyor ki e, vatandaşlarımız e, acili çok kullanıyorlar. E, biz bunları inceledik. Bu incelemelerimizin sonucunda bu yedi yüz hastanın büyük bir kısmı, yarıya yakın bir kısmı normalde poliklinik hastası ama vatandaşlarımızın gündüz olan yoğunlukları, iş yoğunlukları veya yaz dönemi köylerdeki yoğunluk nedeniyle e, akşama müracaatı uygun görüyorlar. Bu da acil işleyişimizi aksattırıyor. Şu anda acil servisimizde her gün üç tane doktor, dört tane hemşire, taşıma elemanı, temizlik elemanı, güvenlik elemanı, yani bir üniversite hastanesinde bulunacak düzeyde e, eleman görevlendiriliyoruz. Ama acil olmayan hastalar, özellikle şikayetleri üç gün, beş gün, bir hafta, on gündür devam eden, bunların normalde polikliniğe, uzman doktorlara müracaat edip orada araştırılması, yapılması gereken hastalar acile başvurdukları için acil işleyişimizde aksamalar meydana geliyor. Biz vatandaşlarımızdan özellikle rica ediyoruz, gündüz polikliniklerimize başvursunlar. Şu anda bütün branşlarda uzman doktorumuz var. Hizmetlerimiz üst düzeyde. Ama acil de acil hastalar, özellikle travma hastaları, kalp krizi, bunlar geldiğinde normal hasta bakımını engelliyor. Orada bir kalabalık ve yığılmalara neden oluyor. Bu da ister istemez bazı şikayetleri ortaya çıkarıyor. Bu şikayetleri önlemek, daha acile gelen hastalara, gerçek acil ihtiyacı olan hastalara daha iyi hizmet verebilmemiz için hastalarımızdan poliklinikleri kullanmalarını rica ediyoruz.
Ramazan ayında e, hangi şikayetten dolayı hastaneye başvuruyorlar vatandaşlarımız?
Ramazan ayında özellikle kalp hastalıkları çok arttı. E, tansiyon yükseklikleri arttı. Bir de travmamız çok arttı. Bu aralar e, özellikle trafik kazası çok olmakta. E, o yüzden e, şu anda acilimiz yoğun seyretmekte.
Peki, teşekkür ediyorum.